Başka illere, hatta yurt dışına kaymasına sebep oluyor. Teşviklerden yararlanırken Trabzon bu imkanlardan mahrum bırakılıyor. Artan maliyetler ve lojistik dezavantajlara rağmen bu kampanya kısa sürede büyük bir karşılık buldu. Trabzon'un dört bir yanında 213 sanayici ve ihracatçımız bu haklı mücadeleyi gönülden destek verdi. İmzasını attı. Bu Trabzon'un ortak iradesinin en somut göstergesidir.
Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Ahmet Hamdi Gürdoğan'ı sahneye davet
Ve bu artırmayla birlikte hedefimiz olan ihracatta 5 milyar, toplam ciroda 6 milyar dolarlık bir hedefe ulaşmak. Buradan bir de bu sezona özel bir beklentimi de söyleyebilirim. Belki ihracatta 250-260 bin ton iç karşılığı bir tüketim yapılacaktır ama 3,5 milyar dolara yakın tüm zamanların tarihi bir rekorunu kırmaya hazırlanıyoruz. 2025-26 sezonunun bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.